Sevgili yaylar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuzdur. Bakalım Ağustos ayı içerisinde sizleri neler bekliyor olacak? Bir genel açılım yapalım. Birebir uyması mümkün değil. Uyan kısımları alın, uymayan kısımları sisteme iade edin. Bireysel danışmanlıklar için tarologyagmur et gmail nokta com'dan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi canlar, yakın geçmişte sizi heyecanlandıran bir girişim söz konusu olmuş. Yeni bir başlangıç yapmak, yeni bir yola çıkmak, yeni bir ilişki için adımlar atmak gibi. Hayatın her alanında yorumlayabilirsiniz. Bununla alakalı bazı girişimleriniz olmuş ama başlatıp sonunu getirememek ya da sürekliliğini sağlayamamak gibi bir sıkıntı var. Buna bağlı olarak zihninizin içerisinde önümüzdeki günlerde belirecek olan şey, attığınız adımla alakalı o ataletin geçmesi. Yani bir şeye başladım ama devamını getiremedim, nasip olmadı, kısmet olmadı dediğiniz bir konunun, durumun, belki bir ilişkinin, her şey bitti, bundan sonra bir daha bir araya gelemeyiz dediğiniz bir mevzunun yeniden alevlenmesi, yeniden başlaması. Yani ilahi gücün, kudretin burada bir şekilde sizin içinde bulunduğunuz durumu aydınlatması, o kurumuş dalın yeniden canlanmasını işaret eder. Böyle bir durumunuz var. İhtiyacınız olan şey ise denge. Ayarsız başlangıçlar yapmak, çok fazla kendinizden ödün vermek, dürtüsel tavırlarda bulunmak, birden ilerlemeye, yayılmaya, karşınızdaki insanı fethetmeye çalışmak ya da işinizle alakalı gelişmelerde bunları yapmak çok doğru değil. Dengede kalmayı kendimize misyon edinmemiz gerekiyor bu ay içerisinde. Şu anki gündemimize baktığımda da yine geçmişteki bu konuyla alakalı bir hayal kırıklığı, bir üzüntü, bir ayrılık, bir depreşme durumunuz söz konusu olabilir. Arkanızdan birileri iş çevirebilir. Birilerine tercih edilmiş olmanın verdiği acıyla üzülebilirsiniz.
Ama onun haricinde anlık enerjide öyle güzel bir doygunluk, öyle güzel bir e, maddi manevi kendine yeterlilik hissi var ki belki o içinde bulunduğunuz duygusal boşluktan, birilerine tercih edilmişlikten, belki kandırılmışlıktan, arkanızdan iş çevrilmesinden işinize gücünüze odaklanarak sıyrılacağınızı, ama işe güce yönelirken de haddinden fazla sorumluluk almayı, dağınık yaşamayı, risk almayı, e, sağlığınızı biraz yormayı da işaret eder. Özellikle bu ay içerisinde belinize, ayağınıza böyle ağır kaldırmalı bir işiniz varsa ya da ayakkabınızı dahi çıkarırken yaptığınız manevralara dikkat etmeniz gerekiyor. E, omurilikle alakalı, sırtla alakalı, belle, belle alakalı bir sıkıntı söz konusu olabilir. Buna özellikle dikkat. Önümüzdeki günlerde size uğrayacak ufak bir kısmeti işaret ediyor. E, su grubu hem beyler hem bayanlar için balık, yengeç, akrep biriyle tanışabilme ihtimaliniz yüksek. Ve e, bu kişiyle karşılaşınca sistem size bu ufak fırsatı sunduğunda e, ruhsal ve duygusal olarak bir arınma sürecine gireceğinizi, geçmişi geçmişte bırakacağınızı ve belki de bu zamana kadar e, özellikle yakın geçmişte size yaşatılan acılarla alakalı yaşadığınız işaretlerin e, varlığına şükretmeyi gösteriyor. Yani diyeceksiniz ki iyi ki bunlar olmuş, iyi ki arkamdan iş çevirdiniz, iyi ki bana ihanet ettiniz ya da iyi ki ben birilerine tercih edildim ki bakın karşıma çok daha iyi bir iş fırsatı çıktı, çok daha iyi bir partner çıktı. Şimdi ne haliniz varsa görün, ben seçeneklerimi değerlendirmeye devam ediyorum. Yani bu e, her anlamda biraz böyle denizde kum, bende fırsat, maddi manevi. Herkes benim peşimde pervane, her şey çok iyi diyebileceğiniz bir aya işaret eder canlar. Alın kabul edin. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.